Evet değerli can dostlarım, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün eee, altı Nisan iki bin yirmi üç, altı Nisan iki bin yirmi üç arkadaşlar, getirdik canlarımızın yiyeceklerini. Allah razı olsun sevgili Beytullah Özden, Beytullah Özden, Bilal Akıllı, Mustafa Topacık, Mustafa Ceylan, Mustafa Çiçek, ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, avukat kardeşim Mustafa Varol Güner'i, avukat kardeşim Mustafa Varol Güner'i ayrı ayrı teşekkürler ediyorum değerli arkadaşlar. Çok çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. Balım Pastanesi, Balım Pastanesi, Ahmet Can Cingöz, Balım Pastanesi, Ahmet Can Cingöz, Furkan ve Kürşat kardeşler, Balım Pastanesi, teşekkürler ediyorum değerli arkadaşlar. Mehmet Poyraz, Ayşe kız, Ayşe kardeşimiz, Allah razı olsun. İlker Kuyumcu, Ünüvar Eczanesi, Akasya Kebap, İlker Kuyumcu, Ünüvar Eczanesi, Akasya Kebap, teşekkürler ediyorum. Beytullah Özden, Foto Babacan, Oses Çiğ Köfte, Emrah Işık, Allah razı olsun. Sevgili Cenkcan, avukat kardeşim Mustafa Varol Güner'e Allah razı olsun. İlker Kuyumcu, çok çok teşekkürler ediyorum. Hasan Çetinkaya, Hasan Çetinkaya, değerli kardeşim Keleş Sütçazi'ye, Keleş Sütçazi'ye Allah razı olsun sevgili kardeşim. İyi ki varsınız. Kozan Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Nur Tavukçuluk, Balım Pastanesi, ayrı ayrı teşekkürler ediyorum değerli arkadaşlar. Sağ olun, var olun, eksik olmayın değerli can dostlarım. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Keleş Sütçazi'ye, Abdullah ve Fatih Keleş, teşekkürler ediyorum değerli arkadaşlar. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Sevgili Cenkcan, Allah razı